Merhaba millet, ben Altuğ ve Monifactory Modpack'i serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hatırlarsınız ki bir önceki bölümümüzde GregTech'i öğrenmeye başlamıştık. <laughs> Yani basit makineler yapmıştık ve nasıl çalıştığını, voltaj ve amperin ne kadar önemli olduğu gibi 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 faktörleri öğrenmiş. Bu bölümde biraz daha işin dışına çıkıyoruz. Biraz daha artık düzenlemeler yapmaya başlayacağız. En azından depolamalarımız çok dağıldı. Onları bir toparlayacağız. Makinelerimiz biraz dağıldı. Fırınlar bir tarafta, makineler işte elektrik üreten makineler bir tarafta vesaire. Bu şekilde gidiyor. Onları biraz daha düzenleyeceğiz. Fırınlarımızı yükselteceğiz. Yükseltebildiğimiz kadar vesaire vesaire. Şeker kamışı farmımızı artık bir final formuna getireceğiz ve sisteme bağlamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Evet, hemencecik şöyle geri gelelim. Şimdi ben bölüm arasında madene gideceğimi söylemiştim. Maden yaptım. Ne yaptım? Copper madeni yaptım, tin madeni yaptım, redstone yaptım ve demir yaptım. Yani altın altın vesaire elmas yapmadım. Şu kadar görmüş olduğunuz gibi. Biraz da aslında buradakilerin hepsi madenden değil, halihazırda bizde olanları da buraya bir toparladım. Elimizde ne var ne yoktu. Yine aynı şekilde odun kömürleri, sticky resinlerimiz. Bunların hepsi şu anda tek bir yerde. En azından hani varlığımızın nelere sahip olduğumuzu en azından bilelim diye. Tabi aralarda yine de kaçırdığım şeyler olabilir. Mesela burada diğer madenler var ama bunları şu anda kullanmadığımız için yani burada da kullanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hemencik şu arkadaşları da bir envanterimize alalım. Hepsini bir şekilde çünkü kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi ilk olayımız şu şekilde. Aslında biz biraz bunu yükseltebiliriz. Nasıl yükseltebiliriz? Bunun elektrik upgrade'i var bu fırınların. Ama dur, acaba öyle mi? Değil. Dur, configuration'a geldiğimde yani bunun elektrik upgrade olmuş olabilir. Belki de bir sonraki versiyonda olabilir. Belki burada kapatmış olabilir ama benim onu augment diye biliyorum ben de. Augment değil miymiş ya o? Ya da burada kapatmışlar, bilmiyorum. O da olabilir. Neyse, burada çeşitli upgrade'lerimiz var. Bunlardan bir tanesi zaten görmüş olduğunuz gibi fuel efficiency ki zaten bunu da biraz yapacağız. Çünkü çok kullanacağımız bir şey. Şimdi öncelikle şunlar bir en son tamamlansın. Biz de o sıra şimdi burada bir üretimimiz var. Okey, tamam. Bu dinamoların sayısını arttırabilir miyiz? Acaba onu da düşünmek lazım ama buradaki kablo yani Conductive Iron Energy Conduit işimize yarar mı burada bu noktada? Açıkçası bilmiyorum. Evet, şimdi bunlar da bitiyor. Ve tabii ki de ilk başta bir drawer yapmakla işe koyulalım. En azından madenlerimizi tek bir yerde depolayabilelim. Çok daha rahat bir şekilde şöyle Ve şöyle rubber drawer. Tamam, rubber drawer yapalım. Sıkıntı değil de. Şimdi buradan da bir 16 tane daha yaparsak tamam, 32 tane drawer yapacak noktaya geldik ve hani bunları da aslında tam böyle merkez bir noktaya koymak istiyorum. Evet, olur bu tür hatalar. Neyse ki sorun değil. Olduğu kadar artık daha da fazla drawer'ımız olacak. <laughs> Uzun bir süre kullanabiliriz. Şimdi burada aslında kompaktı da kullanabiliriz. Ancak kompaktın yapımı bir tık farklı. Çok da bir niyetlemem. Burada elektrikli piston vesaire falan istiyor. Burada elektrik motoru istiyor. Yani biraz zahmetli compact drawer yapmak. O yüzden yani şimdilik böyle kalsın diye düşündüm. Rubber'ları şöyle tek bir noktada birleştirdim. Hepsinin büyümesini bekleyeceğim. Zaten şu an çok çok fazla bir şekilde stick resin üretiyoruz. Yani en azından ihtiyacımızdan fazlası şu an zaten elimizde mevcut. O sebepten ötürü de hani orada hani tek bir tıkla direkt odunlar birbirine bağlı olacağı için tek bir tıkla bütün ağaçları en azından gönderebileceğiz. Tabii ki şuraya çakışmazsa dedim ama çakışmamış teknik olarak. Şurada çakışmış. Neyse, orası çok da önemli değil. Şimdi bu kısmı bir şey yapmak istiyorum. Açmak istiyorum. Zaten mavi camlı hiç sevmiyorum bu tür renkli camları tür binalarda. Güzel durmuyor yani Minecraft'ta. Niye böyle yapıyorlar mesela? Şu okey gayet. Şu gayet okey. Ama diğerleri çok da şey değil. Şimdi buradan buraya tam bir 15 blok. Ancak buradan buraya 12, tam şu sınır 15. oluyor. Yani bir tık burasını da tarlatı aldığım zaman, yani şu binayı fulllediğimiz zaman, bütün hale getirdiğimiz zaman bir tık büyümemiz lazım. Şimdi 15 ama bunu daha efektif kullanmanın yöntemi drawer'ları bu yöne yaparız. Ortasını boş bırakırız şurayı. Burayı da bir başka işte makineler veya başka bir drawer kullanırız. Makine kuracağımız için hani şurada da en azından bir şey olsun, bir boşluk olsun. O yüzden drawer'larımızı ben şu şekilde kurmak istiyorum. Ki zaten bu drawer'lar da yüksek ihtimalle bize bayağı bir uzun süre yetecektir. Gerçi bu rubber da güzel durmuyormuş ama yani. Neyse şimdilik kalsın en azından temel eşyalarımızı, özellikle mesela şu an burada hani redstone fazla 896 oldu. Bunları da alalım. Okey. Daha sonrasında odun kömürünü böyle koyalım. Sticky resin'i böyle koyalım. Tamam. Daha sonrasında burada tinlerimiz var. Bu tinleri koyalım. Daha sonra evet bayağı da fazla demirimiz oldu. Demirimiz uzun bir süre yetecektir. Ancak bu kadar fazla demir olmasının sebebi bu demiri steel'de de kullanacağız. Artık steel'ı direkt alloy smelter'da elde edebileceğimiz için çok çok daha şu wrought iron'ın yanına koyalım. Hatta steel de burada olsun. Altın aşağıda olsun. Onun dışında şeker kamışını da şöyle koyalım. Yani en azından temel eşyalarımızı, temelde şu an en çok kullandığımız eşyaları Drawer'da yan yana toplayalım ki Çok çok daha rahat bir şekilde kontrol edebilir duruma gelelim. Oo, bayağı fazla oldu. Güzel. Şurada da gerçi daha şeker kamışımız var. Tamam, bizim bayağı şeker kamışımız varmış ya. Bunlar bizi bayağı uzun bir süre daha götürür. Ama tabii ki bunun tam otomatik hali. Hatta doldu driver. Aynen doldu. Neyse yanındakine de şeker kamışı yapalım. Ama yine de bunu en azından otomatik bir hale bağlamak çok çok daha bizim için güzel olur. Şimdi az önce kömürü görmüştüm. Aha da burada. Normal kömür lazım bize. Tabii ki şu bir en azından yakıt verimliliğini arttırırsak bu furnace'ların çok çok daha iyi olur. Şimdi tabii ki öncelikle bunları bir copper'a geçirmekle başlayalım. Şöyle hızlıca altın elementini de görevini bitirmişiz. Güzel. Tamam. Benim yemeğim vardı. Bana şu an yemek bir tık daha önemli bir şekilde lazım. Heh, burada. Şimdi 9 tane var. Bir stack, 2 stack copper alsak yeter. En azından süresini uzatalım bunların. Altına upgrade'lenebilir mi? Tabii ki upgrade'lenebilir. Ama gerek var mı? Bilmiyorum. Şimdi bunun 100 oldu. Bunun cook time'ı ama furnace 3.0. Ha tamam, süresi düşüyor işte. Tamam, mantıklı. Ufak bir. Geçen videoyu gece çekmiştim. Bu gecenin birinde ikisinde çekmişim. Bu videoda sabahın aynı günün sabahın <laughs> 6'sının erisinde çekiyorum. Biraz da aslında oynamak istiyorum. Şimdi farklı olunca insanın hevesi oluyor. Umarım bu heves de bu arada sönmez yani. <laughs> Tamam. Şöyle atalım. Şimdi Copper'dan sonra ne var? Silver'a geçmek var. Silver... Aslında Silver'a geçiririz. Bizim Silver'ımız var. Yani yapmışken de tam yapalım. Bir daha hiç uğraşmayalım. Zaten yani Silver'ı ne kadar kullanabiliriz ki? Şimdi ben bunu dedim ya. Allah. Allah. Kesin şimdi birazdan Silver lazım olacak. Hazır mısınız? <laughs> Şimdi tamam, bunu Silver yaptık. Güzel. Şu altını da alalım. Bir şöyle koyalım. Hatta şu Silver'ı da gel şöyle koyalım. Şimdi bu Furnace'dan Fuel Efficiency'yi yapacağız. Bu süreyi %25 düşürüyor. Yani daha doğrusu yükseltiyor. Aslında yani 80'in %25'e kaç yapar? 20 yapar. Aslında Copper Furnace gibi yapıyor. Ancak kullandığı yakıt 2 kat daha fazla arttı. Yani örnek veriyorum, biz şu an bir şeker kamışından 2 tane blok, yani 2 maden eritebiliyorsak artık 4 elde edebileceğiz. Ama ve lakin hızımız Copper gibi olur zaten. Ama her türlü yine Iron Furnace'dan hızlı bir hale gelmiş olacak o sebepten ötürü. Aslında altına geçirebiliriz. Şöyle altına geçirebiliriz. Altına geçsek %25 ne yapar? 10 yapar, 50. Altın zaten rezervimiz fazla fazla var şeyde. Magnetitin olduğu yerde. Yani altın elde etmemiz zor bir şey de değil. O yüzden bence direkt bunu altına geçirip öyle en azından bir şey yapalım. Ne denir ona? Fuel efficiency'sini yapalım. Şimdi dur şunu kaldıralım. Bize lazım olan tarif bu şekilde. Şimdi redstone, kömür ve paper lazım.
Pen, paper, okey. Kömür zaten elimizde var. Redstone lazım. Bir de taş lazım. Şöyle 4 tanesini bir koyalım bakalım, bir test edelim. Seni koy. Buradan al. Bakalım ne kadar hızlı üretebilecekler. Buradan hemen de bir taş şey yapalım. Alalım. Gayet başarılı. Yani birebir gidiyor aslında şey. Tabii biz bunu da arttıracağız. Bu şekilde aslında arttırmaya gerek var mı sorusunun cevabı tartışmalı. Şimdi tekrar düşününce hani daha başka bir upgrade'e geçebiliriz. Burada factory upgrade'i var. Burada speed upgrade'i var. Burada yükseltiyor ama bir o kadar da enerji var. Aslında yani şu anda altından sonrası da biraz bir tık mantıksız oldu. O yüzden bunu bırakabiliriz şimdi çünkü ama gerçi 10-50 yapar. 50 silver'dan yani 10 tick yarım saniye şey yapıyor. Yarım saniyede. Yani bizim bunu speed upgrade, fuel efficiency upgrade yapmamız bize yarım saniye kaybettiriyor item başına. O da önemli değil bence. Yarım saniye. Değer. <laughs> Bence değer. Tamam, 9 tane yapacağız ki yani hepsini tek seferde upgrade'leyelim. Bir daha ne uğraşacağız şeylerle. Direkt 8 böyle ürettik. Ha tamam. Alalım seni de, seni de alalım. Yani bunları açıkçası yakıtlarını da biz koymasak gayet okey olacak. Onu da nasıl yapacağız? Aslında bir pipe sistemi, yani burada pipe olarak nelerimiz var? Item pipe olarak bize bunlar fluid pipe tabii ki de. Ona biraz bakmamız lazım. Item pipe. Yani bunu direkt aslında 32 stack saniyede. Elektrum saniyede bir stack aktarıyor. Yani item transportation için, pardon bu arada. Item transportation için daha, hay Allah'ım yarabbim. Item transportation için GregTech'ten başka bir seçeneğimiz yani belki Ender IO'nunki vardır. Bakmadık ki. Bakalım. Ender IO. Zaten bir şey değişmiyor ama olsun. Yani şöyle bakalım. Enerji conduit'ler bunlar. Yani sadece enerji aktarımı veya yani fluid item için olanı yok sanırsam. Yani varsa da <coughs> ay Allah'ım yarabbim, bir saniye lütfen. Okey. Yani Ender IO'dan biz item transportation yapamıyoruz. O yüzden item pipe yapmakla yükümlüyüz. Ama bu item pipe de umarım ki direkt bunu aktarabilir miyiz? İnşallah aktarabiliyoruz. Eğer öyle bir seçenek varsa zaten bir sıkıntımız yok. Ama öbür türlü, şimdi nasıl olacak öbür türlü? Yani hopper sistemi kursak minecart'lı hopper kurmamız lazım. Aslında o da yapılabilir. Minecart'lı hopper da yapılabilir. Arkaya, yani şuraya bir yere açıkçası şeker kamışı farmını taşırız. Yani normal düz hopper'la da bunu taşıyabilir bir duruma geliriz. O da olabilir. Şu anda düşünüyorum bir yandan da. Hani sağlam bir şey olsun, bir daha sürekli değiştirmekle uğraşmayalım. En azından şeker kamışını bir network haline getirelim. Çünkü hem de Dinamolara da, yani şu anki zaten bir tane dinamomuz var ama ileride tabii ki daha da fazla yapmamız gerekecek. Oraya da aktaracağız. Yani o yüzden bir şekilde bizim bunu yapmamız lazım. Acaba onu da nasıl yaparız? Orası ayrı bir konu tabii ki. Yani bunları direkt elektrikli bir hale getirebilseydik aslında çok çok daha iyi olurdu. Bence bunun seçeneği vardır. Biz biraz görmüyoruzdur diye düşünüyorum. Çünkü benim bildiğim zaten var. Ama tabii ki hani burada adam kaldırmış mıdır? Kaldırmıştır. O da olabilir. Yani şey öyle gözüküyor zaten. Gerçi 3 tane zaten augment kısmı var. Ha bak, burada kırmızı augment kısmı burada yok. Tamam. Tamam. Demek istediği şeyi anladım. Neyse, yeri gelmişken şu augmentlere bu arkadaşı koyalım. En azından hepsi de yükseltilmiş olsun. Evet, adamlar kaldırmışlar. Bunu elektrikli bir hale getiremiyoruz. Ama elektrikli bir hale getirmenin bir alternatifi var mıdır? Bilemiyorum. Belki de vardır. Bilenleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdi dinamolarımızı o zaman dur. Şeker kamışını şimdi kurmamız lazım. Yani ya da şeker kamışını hopper'la en azından otomatik toplanabilir hale getirmemiz lazım ki sürekli depolasın ve sürekli en azından bizim elimizde şeker kamışı olsun sınırsız bir şekilde. Yani o şekilde veya bu şekilde bizim bunu yapmamız lazım. O zaman gidelim hopper yapalım. Düz Minecraft mantığı. Ama şimdi burada önemli olan kısım da şu. Bu arkadaş buraya da atıyor bazen. Ama gerçi o kaybı göze alabilir miyiz? O kaybı bence göze alabiliriz. Zaten hani sınırsız. Şöyle göstereyim uzaktan. Bakın buraya da atıyor. Ha, ama bunu bize oyununa bahsettiği gibi vacuum chest'le bence yapabiliriz. Bence yapabiliriz. Şimdi ne gerekiyor bana? Öncelikle tin rotor gerekiyor. Tamam, tinlerimizi bir toplayalım. Öncelikle gidelim bir tin rotor yapalım. Pap, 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 pap. Hemen geldik şöyle. Öncelikle 4 tane tin plate'e ihtiyacım var. 6 tane yapayım, belki diğerlerinde de lazım olur. Hemen hoppa gidelim. Bunu da yaptık. Okey. Ne kaldı? Sadece screw kaldı. Tamam. Son olarak bir de şu screw'i de yaptık. Rotorumuzu yaptık. Sandığımız zaten var. Şimdi sadece demire ihtiyacımız var. O da inanın ki en son problemimiz. Şimdi bakalım bu vacuum chest direkt istediğimiz gibi bunu çekebiliyor mu? Yani veyahut şeysiz. Vallahi çekiyor. Tamam, o zaman bu vacuum chest'ten alacağız. Bunu bir drawer'a aktaracağız. En azından o şekilde sınırsız bir kaynağımız olacak. Ama onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım bu Genesis kısmındaydı. Neredeydi o vacuum arkadaş? Buradaydı. Redstone Clock var. Void Upgrade var.
Vacuum chest should help the keep floor clean, causes less hoppers. Tamam. Avoid upgrade in a storage. Drawer will automatically let any items overflow the drawer's capacity. Okey, tamam. Bunu direkt drawer'a da aktarabiliriz. O zaman dur. Direkt bu sistemi bizim daha sağlam bir yere kurmamız gerek. En azından. En azından. Bence direkt bunu bir blok getirelim. Hani burası bizim start noktamız olsun. Zaten orta noktada aynı zamanda. Yani. Mesela bu buradayken çekiyorsa eğer sıkıntı yok. Bakalım çekiyor mu? Çekiyor. Tamam, o zaman bütün sistemi hiç ellememize gerek yok. Şu anda bu buraya depoluyor. Güzel. Bu vacuum chest'in bir range'ini de arttırabiliyoruz. Güzel. O da iyi. Tamam, siz çalışın. Peki direkt düz drawer koysam aktarıyorsun. Süpersin. Tamam. Tamam. Şeker kamışlarını da tam otomatik bir hale getirmiş olduk. Şimdilik şunu şöyle kapatalım. Bu arada hani bunda şeker kamışı sesi varsa yüksek ihtimalle direkt biraz en azından bizi rahatsız etmesin. Size gelmiyordur belki, bilmiyorum. Ama bana çok çok geliyor. Okey, güzel. Şimdi drawer'a getir. Tabii ki ama bu drawer'ı şey yapmamız lazım. Void upgrade'lemeyeceksek eğer en azından bir copper upgrade, stack upgrade yapmamız gerekiyor. Bunun da yapımı zaten yani basit oğlu basit. Peki bu functional storage diyelim. Iron downgrade. Iron downgrade lazım değil. Bana direkt copper lazım. Copper gold. Gold'a girişmeyelim. Direkt copper yapalım. Geçelim şimdilik iki tane en azından. Hemencecik gidelim şuradan bir copper alalım. Okey. En azından onu da daha şey bir hale getirmiş oluruz. Sandık lazım. İşin enteresan bir tarafı. 32 şöyle cebimizde bulunsun sandık. Çünkü iki tane yapacağız. Tamam. Tamam, şimdi bunun kapasitesi tamam. 131 bir oldu. İki tane daha koyabiliriz yani. Bu da katlana katlana gittiği için zaten. Çok uzun bir süre bize yetecektir bu 3 tane arkadaştan fazla olarak. Sadece bunun aktarma hızı yavaş. Biraz kafa kafaya yani. Tıkanma ihtimali var ama çok bozar mı bizi? Zannetmiyorum bozacağını. Tamam, şimdi bunu bu şekilde aktarmayı başardık. Şimdi gelelim bir diğer faktöre. En azından dinamoyu belki de oraya kurabilecek bir duruma gelmişizdir. O da olabilir. Eğer dinamoyu direkt bu şeker kamışını aldırmaya ikna edersek işimiz rahat. Yani zaten burada sınırsız olacağından mütevellit. Onu bir denememiz lazım şimdi. Şunu bir kıralım. Seni de kıralım. Sen direkt otomatik çekiyor musun? Ama gerçi şimdi çekse hiçbir şekilde olmaz o iş. Neden olmaz sorusunun cevabını hemen size vereyim. Çünkü şu yüzden biz bunun sayısını arttıracağımız zaman bu daha çok az verimsiz olur. Şimdi bir tane dinamo için mantıklı. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Aslında bunu hopper'la çözebiliriz. Yani hopper'la çözülebilir bir şey. Hopper'dan aşağıya indiririz. Dinamo'yu şöyle ters çeviririz. Water collector'da böyle koyarız ve üste doğru bir enerji üretmelerini sağlarız. O şekilde yapılabilir. Hani sayısını da arttırmak istersek sadece hopper sayısını arttırırız ve olay biter. Ama onu nasıl yapacağız? Orasını açıkçası pek Bilmiyorum. Yani bize her türlü bir item pipe'ımsı bir şey lazım. Bence biz bunu bir deneyelim. Tin item pipe. Ya mesela şuraya bir sandık koyalım. Eğer direkt aktarabiliyorsak zaten bir sıkıntı yok. Ben niye onu da buraya koydum bilmiyorum. Şöyle koyacağım. Tamam. Bunu bence zaten wrench'le yapıyoruzdur. Ama bence bunu delmemiz lazım. Veyahut böyle bazı şeylerle bazen böyle durumlarda aşağıdan da bağlamamız gerekiyor olabilir. Yani şu an tamamen bir deneme yanılma yöntemi yapıyorum. Belki işimize yarar ama bilemeyiz. Şimdi şöyle yapsak. Wrench'le de nerede wrench'imiz? Burada şöyle bir yukarıya bağladık. Şöyle bir çıkış verdik. L yaptık. Yani bir bakalım. Yani belki görevlerde bize söylemek istediği bir şey vardır arkadaşımızın. En azından pipe yapma görevinde. Burada LV pistona geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şeyler yapabiliyoruz. O pistonda üretmemizin yavaştan vakti geliyor. Şimdi buralardan hiç item pipe'lardan bahsetmiyorsa zaten ufak bir irkildi. Machine auto output değil de bana direkt item transportation lazım. Acaba öyle bir şeyin bu bölümde var mı? Yok. Güzel. Genesis'te var mı acaba? İlk bölümde kaçırdığımız bir faktör var mı? Ona bakıyorum. Açıkçası yok gibi gözüküyor. Yok, aynen. Ha, item pipes varmış. Tamam. Normal tin item pipe. Ha, belki yine bu normalden, small'dan bir şeyden kaçırıyoruzdur. Belki olabilir. Biz gidelim uyuyalım bu arada. Araştıralım bakalım derken çok şey kaçırmışız. Yani en azından bu sistemleri daha şimdiden halletmeye başlayalım ki yani çok çok daha az bir sıkıntı çekelim. 7 yapsak 8 yapsak oluyor. Tamam. Nerede bizim şeyimiz? Hammer'ımız burada ve normal tin item. Tamam, wrench'miş çünkü. Okey. Hani eğer ki zaten böyle tamam. Bak gördün mü? Direkt bağlandı. Yüksek ihtimalle sorunumuz tam olarak burada. O yüzden burasını düzeltelim. Tamam. Tamam, bu şu anda buraya bağlı değil. Şöyle bağlarsak niye olmuyor? Biz bir görevi okuyalım. Şimdi Ender'ın avantajını söylüyor. <clears throat> They don't auto extract by themselves. Conveyor covers. Ha, mekanik olarak evet. Bir tık daha şeymiş. Şöyle bir convey. Yani böyle bir şeyden bahsetmiyorsundur diye düşünüyorum. Yani doğru bir yönde gidiyoruz şu anda ama. Oo, evet, bir tık sıkıntıymış. Bu setting iron nasıl yapıyor? Bana direkt bunun şeyini ver. Item Connect'te bulduk ama hani çalışıyor mu acaba, orası da ayrı bir şey şu anda. Yani ne yapsak şu anda sıkıntı. Ben de onu anlamadım yani. Alloy Smelter'da yapalım. Pulsating Dust. Bunu da Uranite'den tam yapamıyoruz yani özet. Adam bu şekilde kapatmış ama ben direkt bu item pipe'ı niye buraya bağlayayım? Onu bir çözemedim şu anda yani. Şimdi buraya otomatik olarak bağlanan şey bizim buraya niye otomatik olarak bağlanmıyor? Yani gerçi yönler çok da şey yapmamak lazım GregTech'te. Şöyle dönersek ha tamam, o benlik bir durum değilmiş açıkçası.
Böyle yaparsak da almaz. Öyle yaparsak da almaz. Yani burası bu şekilde kaldı. Yine bizim her türlü hopper sistemine girişmemiz gerekiyor. En azından burada sınırsız bir şekilde şeker kamışını direkt ve direkt üretebiliyoruz. Ama hani hopper yapmak çok çok daha mantıklı oluyor veya bunun mantığı tam olarak neyse bunu artık bölüm arasında araştırıp bir sonraki bölümde daha detaylı bir şekilde yaparız. Neyse biz şu başladığımız işi bir bitirelim. Öncelikle ben sınırsız enerji üretmek istiyorum hocam. Sınırsız enerji üretmek istiyorsam direkt seni hopper'la buralara bağlayabilirim. Yani şuraya hopper atarım. Dinamoyu şöyle bağlarsam buradan su koysam alır mısın? Alırsın. Ama bunu tabii birkaç blok daha aşağı yapmamız çok çok daha makbul olacaktır. Buna da çevir şeye. Gerçi bir şey değişmiyor. Aynı yer, aynı seviyede yer kaplıyor. O zaman gideceğiz, mecbur hopper ile yapacağız yani. Ne yapalım? Şimdi 2, 3, 4, 5, 10 tane, 15 tane yapalım bundan. Çünkü geleceği gördüm. Bundan da 10 tane yapmamız lazım. Wire cutter da lazım. Okey. Şimdi direkt bunu üretebiliyoruz. Hocam şimdi ben sana diyorum ki yerden de güzel gözüksün. Tek bir nokta çıksın yani. O yüzden hocam buraya getir. Bak görüyor musun işte Vanilla Minecraft yine hayatımızı kurtardı. Kızıyoruz, şey yapıyoruz ama işimizi görüyor. Şimdi buraya su tablasını. Ama dur böyle olmaz ki. Ya olur da daha farklı bir şekilde yapalım. Hemen gidelim biraz daha hopper yapalım en azından. Hemencecik gidelim. Okey, 8 tane yaptık. Bir tane Wrought Iron Plate lazım. Tamam. Yani bu aletlerden de kurtulmamız lazım. Yani şu anda değil ama yine yakın bir zaman çerçevesi içerisinde kurtulmamız çok çok daha makbul. Şöyle şunu da koyalım. 10 tane oldu yine. Benim demirim eksik değil mi? Aynen, demirim az. Gittik. Bundan da 10 tane yapmamız lazım. Sandık. Eksiğimiz sandık olsun. Şimdi bana geldin değil mi? Güzel. Şu şekilde tamam. Buraya aktar. En azından bu da kendi içerisinde bir depolama yapar. Tamam. Daha sonrasında bunu Stirling Dynamo'ya aktar ve buraya da water kolektörü çak. Tamam. Biz şu anda enerji üretiyoruz abi. Daha ne isteyelim? Ama benim şeylerim nerede tabi? Bu chest'in içerisine evet bayağı bir şeyler kaçmış. Tamam, şimdi görmüş olduğunuz gibi zaten yani sınırsız bir şekilde enerji üretiyoruz. En azından basit bir anlamda. Daha sonra otomatik anlamında üretim yapıyoruz şu anda. Yani o da şu anlık bizim işimizi hayli hayli götürecektir. Bir şu conductive'leri bir alalım. Tamam, conductive iron dedik. Onu şuradan çıkarsak. Ondan sanki biraz daha yapmıştım da Allah bilir nereye koydum. Hiç uğraşmayalım, direkt aratalım. Burada, okey. Tek de buldum. Şu transformerları, converter daha doğrusu Ulan GregTech'lere korkuyorum, bunlar patlayacak matlayacak bir anda bir şeyler olacak diye oluyor çünkü. Anca başıma gelmişti. Tamam. Böyle olmasını istiyorum. Şu vacuum chest'in de şeyini, range'ini 3 yapalım. Gerçi 2 yetiyor galiba. Yani 2 yetiyor. 1, 2 buradan alıyor çünkü. 4 de fazla yani. Neyse konvertere bağladık. Tamam, bu şu anda elektrik, enerji üretiyor. Daha sonrasında şu tin cable'larımızı, 4 amperlik meşhur kablolarımızı beni dün, yani akşamki bölümde uykulu halimle zibilyon saat uğraştıran arkadaş. <laughs> O yüzden hep gördüğümde aklıma gelecek onu. Bir de şimdi uykulu da olduğu için insan otomatik böyle direkt şey oluyor. Nasıl denir ona? Hani acayip böyle bir gergin de oluyor. Bitse de uyuyayım vesaire falan. <laughs> Aslında o anda video çekmeyecektim. Sonra bir an video çekesim geldi içimden. Dedim ki başladık. Düzgün bitirelim. Evet hocam. Sendeyiz. Ben yine bunlara bağlamayı beceremedim. Tam 4A. Kablo da 4A. Ben bunu yine beceremedim. Lan yine beceremedim. Nasıl beceremedim ben bunu ya? Lan oğlum yapma. Tamam, bununla alakalı bir sıkıntımız yok. Gayet iyi. Sadece aklıma gelmiş ki bunları yavaşlatalım. En azından bu Ender Chest yetişsin. Onu da bir yandan onu kapatalım. Vallahi deleceğim en sonunda yani her şeyi. Biz bunu niye beceremedik? Bana bunu açıkla. Biz seni yine niye beceremedik? Yani al şeylerini de vereyim de onunla alakalı değildir yüksek ihtimalle. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Az önce şurada çalışan şeyi aynısını yaptık, niye çalışmadı? Değil mi? Yine bak bizi uğraştırıyor. İki bölümdür aynı şey. Vallahi. Allah Allah. Tamam, kırmızı taraf üste geldi ama bir deneyelim. Kırmızı taraf arkada kaldığı için. Okey okey. Çünkü kırmızı taraf out'tu, onu biliyorum. O kadar da biliyorum, size şey yapmayın. Yargılamayın hemen beni. GregTech'çiler. Tamam. Tamam, böyle bağlarım, o sıkıntı. Bana elektriğimi ver yeter ki yeter. Tamam. Her şeyi gayet güzel bir şekilde halletmiş olduk efendim. Biraz böyle bir karmaşık bir bölüm oldu. Kusura bakmayın. Ama yani bu böyle bölüm yapmamız gerekiyordu. En azından depolamayı çözdük. Şeker kamışı otomatik elektrik üretmeyi çözdük. Aynı zamanda şeker kamışından da kayıp vermiyoruz. O anlamda da yine güzel. Şöyle yapalım hatta. O zaman teşekkür ederim videoyu bırakıp izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve serileri takip etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.